Emekliye ek zam sonrası sıra asgari ücretliye geldi. Kulislere düşen son haberlere göre asgari ücrete de ek zam geliyor. İşte asgari ücrete 3000 TL'lik İLAVE ZAM. Sıra işçiye geldi. Asgari ücrete 3000 TL'lik İLAVE ZAM geliyor, asgari ücretlilere de ek zam haberi geldi. Emeklilerin beklediği zammın duyurulmasının ardından gözler asgari ücrete çevrildi. Aralık ayının sonlarına doğru 2024 asgari ücret zammı belli olmuştu. Asgari ücrete %49 oranında artış yapılmış ve yeni asgari ücret 17.002 TL olmuştu. Ancak hayat pahalılığı ve enflasyonun her geçen gün yükselmesiyle birlikte ilave zam beklentileri de başladı. Peki asgari ücrete ek zam gelecek mi? Asgari ücrete ne zaman ek zam gelecek? Ocak 2024 asgari ücret zammı geçtiğimiz günlerde açıklanmıştı. 2024 asgari ücret 17.002 TL olarak belirlendi. Asgari ücret zammının belli olması 8 milyon işçiyi sevindirdi. Ancak enflasyonun giderek artması ve alım gücünün düşmesiyle asgari ücret de daha cebe girmeden erimeye başladı. O sebeple asgari ücrete de ek zam beklentileri başladı. Emeklilere yapılan ek zam sonrası asgari ücretlinin de ek zam beklentileri arttı. Peki asgari ücrete ara zam var mı? Seçim öncesi asgari ücrete yeni ek zam gelecek mi? İşte asgari ücret zammı için yeni gelişmeler. Asgari ücretli çalışanlar için de ek zam bekleniyor. Asgari ücret zammı geçtiğimiz günlerde belli olmuştu. 2023 yılının ikinci yarısı için 11.402 TL olarak belirlenen asgari ücret, yeni yılda bir kez daha arttı. Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantılarının sonucunda yeni asgari ücret 17.002 TL'ye yükseldi. Yeni asgari ücret Ocak ayı itibariyle ödenmeye başlandı. Ancak, yeni yılda maaşlara gelen zamlarla birlikte market raflarındaki ürün fiyatları da yükseldi. O nedenle asgari ücret daha cebe girmeden erimeye başladı. Hayat pahalılığı yükselmeye devam ederken asgari ücretliler de ek zam beklemeye başladı. Emekliye yapılan ilave zam asgari ücrete ek zam beklentisini de arttırdı. Asgari ücrete ne kadar ek zam gelecek? Asgari ücret zammı için beklentiler artmaya devam ederken kulislere düşen iddialar da var. İktidara yakın bazı gazeteciler, seçim öncesi asgari ücrete de ek zam yapılacağını öne sürüyor. Seçim öncesi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir sürpriz daha yapabileceğini belirten gazeteciler, asgari ücrete en az 3000 TL artış beklediklerini de dile getirdi. Türk İş ek zam için girişimlere başladı. Son gelen haberlere göre asgari ücrete ek zam için Türk İş'in girişimleri başladı. Asgari ücret zammı için şerh koyan Türk İş seçimden önce asgari ücretin 20.000 TL olmasını istediklerini bildirdi. Henüz zam kesin değil ancak, enflasyonun durumuna göre yeni karar da çıkabilir.